Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederim. Şimdi bugünkü konumuz ilk iş günü.
Harika bir konu.
Biliyorsunuz ki ilk iş günü biraz herkesin gergin olduğu, gergin geçirdiği bir gün. İlk iş gününü kazasız belasız nasıl atlatırız diyelim.
Çok tatlısınız. Kendi ilk iş günümü düşünüyorum. Hatırlayamıyorum <laughs> galiba, birazcık eski. Bilinmezliğin verdiği bir aslında strestir bu. İlk iş gününün verdiği stres değil. İlk iş günü yepyeni gittiğiniz bir ortam, yeni insanlar olduğu için siz de belki böyle birazcık çekingenlik ya da birazcık böyle stres, kaygı oluşturabilir. Bunun önüne geçebilmek için öncelikle herkesin ilk iş gününün olduğunu kendinize hatırlatmanız gerekiyor. Yani herkesin mutlaka bir ilk iş günü olmuştur. Tabii ki staj yapanlar için de bu geçerli. Hiç staj yapmayıp işe başlayanlar için de geçerli. Ama ilk iş günü stresini azaltmak istiyorsanız öncesinde İş tecrübesi edinmek size büyük bir konfor alanı sağlayacaktır. Çünkü o sizin için artık bir bilinmez olmayacaktır. İlk iş günü ya da ilk staj günü hiç fark etmez. Bugünlerde kendinize çok her şeyi yaparım ağırlığını omuzlarınıza yüklemeyin. Ne demek bu? Yani her şeyinizi o gün göstermeye çalışmayın. Bir sahneye çıkmış gibi kendinizi görüyorsunuz. Farkındayım. Aslında her gün bir sahnedir. İş yerinde de her gün bir sahnedir. Okulda da her gün bir sahnedir. Ama ilk iş gününe hazırlanırken birazcık daha kararlı, güvenli, ne yaptığının farkında olarak adım atıyor olmanız sizi, kendinizi daha bilinçli bir hale getirecektir. Belki ilk iş günümüzün bu kadar stresli olmasının sebeplerinden birisi de ön hazırlığımızı yapmamak da olabilir. Biliyorsunuz ben ön hazırlığı çok seven bir hocayım. Hazırlık gerçekten başarmanın çok büyük bir kısmı. Eğer iyi bir hazırlığınız varsa daha iyi şeyler ortaya koyduğunuzu göreceksiniz. O yüzden ilk iş gününüzde de gideceğiniz iş yerinin adresini önceden çalışmış olmak, iş yerine zamanında gitmek, ilk iş günü yüzünüzdeki o tebessümün sizinle birlikte olması, yani endişenin değil de eyvah ne yapacağım ben ya da diye şok halinde ya da korkuyla değil de yüzünüzde bir tebessümle kendinizden emin olarak orada var olmanız. Hareketlerinizin, yürüyüşünüzün panikle ya da acele acele değil de daha kararlı ve sakin oluşunuz.
Ama her şeyden önce bilmiyorsanız da bilmiyorum diyebilmek. İnsanlarla selamlaşmak da çok çok önemli. Örnek veriyorum. Diyelim ki ilk gününüz, mülakatlardan sonra kabulünüzü aldınız iş yerine ve el sıkıştınız, başlayacaksınız. Belki daha öncesinde farklı bir yerde mülakatları gerçekleştirmiştiniz ama çalışacağınız yer belki şirketin başka bir kampüsü ve başka bir lokasyonu olabilir. O yüzden de önceden gideceğiniz yere çalışmakta fayda var. Hiç kimse mızmızcılardan ve mazeretçilerden hoşlanmaz. Dolayısıyla ilk izleniminiz, ilk iş günü çok çok önemlidir. İlk iş günündeki ilk izleniminiz daha önce mülakatta karşı karşıya kaldığınız kişilerle değil, çoğu zaman gerçek ve her gün zamanınızı geçireceğiniz insanlara karşı olacaktır. O yüzden iyi bir ilk izlenim bırakmak da çok çok önemli. Tekrar ama söylemem gereken bir nokta var. İyi bir ilk izlenim demek mükemmel olmak demek değildir. O yüzden de ne olur, bir şeyi bilmiyorsanız, yolu şaşırdıysanız sorun. Örnek veriyorum. Bugün benim ilk iş günüm. Acaba arşiv bölümüne nasıl gidebilirim? Bana söyleyebilir misiniz? Merhaba, ismim Rüzgar. Bugün benim ilk iş günüm. Acaba yemekhaneye nasıl gidebilirim deyip insanlara rahatlıkla kendinizi tanıtarak gideceğiniz yeri, lokasyonu da sorabilirsiniz. İlk iş gününde ortamı gözlemlemek de çok çok önemli. Yani iyi bir aslında yönetici, kendi hayatını yöneten, etrafı yöneten kişinin iyi bir öngörüsü ve izlenimi vardır. Bu yüzden de ilk iş gününü daha ziyadesiyle bir gözlem günü olarak düşünebilirsiniz.
Peki hocam, ilk iş gününde kıyafet tercihimiz nasıl olmalıdır?
Çok güzel bir soru. Kesinlikle bununla ilgili bu arada bir film sahnesini izlemenizi isterim. Pursuit of Happiness, Umudunu Kaybetme diye Türkçe'ye çevrildi. İngilizcesi de Pursuit of Happiness. Bu filmde Will Smith'in çok güzel bir iş görüşmesi sahnesi vardır ve ilk iş günü sahnesi vardır. Her iki sahneyi de izlemenizi rica ediyorum. Birisi mülakatla ilgilidir, diğeri ilk iş günüyle ilgilidir. Ama tabii ki ilk iş gününe ne giyeceğimiz, hangi işi yaptığımız ve hangi sektörde çalıştığımızla çok çok alakalıdır. Örnek veriyorum, mağazada mı çalışıyorsunuz? Perakende sektöründe mağazacılıkta mısınız? Yoksa örnek veriyorum, bankacılık ya da denetimde ilk iş gününüz mü? Şimdi üniversite tarafını üniversite tarafında bırakmamız gerekiyor ama gençler, anlaştık mı? Şimdi bazı noktalarda ya hocam ya öyle şey olur mu demeyin lütfen bana. Gönül de koymayın. Bu kurallar demeyelim de aslında bu genel kabulleri ben söylemiyorum ama genel kabuller Algımızı son derece etkiliyor, iknayı son derece etkiliyor. Dolayısıyla aslında siz de insanları ikna ediyorsunuz bir şekilde. O yüzden gittiğiniz işe göre, pozisyonunuza göre, şöyle de demeyin ya ben daha yeni başlıyorum, benim daha yaşım kaç, benim daha başım kaç diye düşünmeyin. Orada bir ilk izlenim oluşturuyorsunuz. İnsanlar üzerinde bir etkiniz oluyor. Dolayısıyla sektörünüz çok önemli. Örnek veriyorum. Reklam, dijital, bu alanlardaki kıyafetlerle bankacılık, denetim, hukuk bunlar aynı kıyafetler değil. Dolayısıyla bir tanesine şöyle cevap veririm, örnek veriyorum. Kendinize belki bir kanvas pantolon, altına süet bir ayakkabı, üzerine de mavi ya da lila bir gömlek giyip spor bir ceketle işe gidebilirsiniz diyebilirim. Ama bu bankacılık ve denetim ve hukuk için gerçek olmayabilir. Dolayısıyla bankacılık tarafında da işte laci takım elbise, beyaz gömlek ve eğer kravat tercihleri varsa, yani serbest giyim uygulaması yoksa bankanın ya da denetim şirketinin, kravat erkeklerde ya da hanımlarda işte benimki gibi şöyle bir gömlek, lacivert bir ceket sizin için bir kurtarıcı olabilir. İlk işe başladığımda hikaye böyle miydi? Hayır. O yüzden kıyafetlerle ilgili şimdi lütfen videonun bu kısmını tekrar tekrar izleyecek şekilde, hatta birazcık daha böyle not alacak şekilde kaydediniz. Belki anneler beni sevmeyecekler ama lütfen anneciğinizle iş kıyafeti alışverişine çıkmayınız. Annem de bu videoları seyrediyor. Annem de birazcık gönül koyacak olabilir ama söylemem gerekiyor. İlk işe başlayacağım zaman tabii ki ben mühendis olarak işe başladım. Minik bir anımı anlatayım size. Mühendis olarak başladığınızda, mühendis olduğunuzda işte o kot pantolonu giymek, üzerine işte şirketin tişörtünü giymek ve üzerinize orada hatta ben bir hat üzerinde çalışıyordum. Hatta giydiğiniz önlük yeterli olabiliyor. Çelik burunlu ayakkabılar, gözünüzde işte koruyucu gözlükler ve yer yer baret giymeniz de gerekebiliyor. Fakat daha sonrasında benim hayatımda bir değişiklik oldu ve İstanbul'da işe başlayacağım. Bir Alman şirketinin işte 14. katına çıkarak hayatıma ilk iş günümü gerçekleştireceğim. Tabii ki İstanbul'a gelmeden önce daha önce de mühendis olarak çalıştığım için o hayatımdan bu hayatıma transfer olmam gerekiyor. İlk iş günümde tabii ki takım elbise giyeceğim. Çünkü insan kaynakları demiş ki pazartesiden cumaya kadar bizde takım elbise giyiliyor. Cuma günleri de Free Friday demişler. Bu konuyu ayrıca konuşacağız gençler. Hiç merak etmeyiniz. Ben de tabii ki o heyecanla annemle birlikte alışverişe çıktım. Anneler biliyorsunuz çocuklarının en iyi arkadaşlarıdır aynı zamanda. Ama tabii ki bir anne refleksi vardır. Şimdi onu anlatacağım size.
Annemle birlikte takım elbise almaya gittik. Takım elbisem, ilk aldığım takım elbise 38 beden arkadaşlar. İçine kazak giyerim. Kışın işte içine işte daha soğuk olur, soğuk olur kuzum, soğuk olur yavrum diye alınmış bir takım elbise düşünün. 38 beden ve hala beni görüyorsanız eğer ben böyle minyon bir kadınım. 34 bedenim aslında ama ilk aldığımız takım elbise 38. Bayağı birazcık böyle büyükçene. Neden? İçine kazak giyeriz diye. Seneye de giyeriz diye hafifçe kolları uzun. Bu arada öyle bir takım elbise almışım ki tam tabii ki işe başlayacağım dönem Eylül'ün sonu, Ekim'in başı. Bu dönemde de tam biliyorsunuz indirimler var. Herhalde biz de indirimde, yani satıcı da tabii ki amacı sadece satmak olduğu için orada hiçbir uyarıda da bulunmamış. Biz bayağı keten takım elbise satın almışız sevgili arkadaşlarım. Bayağı keten takım elbise. Eylül'ün sonu tamam pastırma sıcakları ama winter is coming sonuçta. İlk aldığım takım elbise lacivert keten bir takım elbise. Ayakkabım arkası açık bir ayakkabı. İstanbul'a gelmişim. Neden geldim İstanbul'a modundayım. İstanbul'da E5 ile TEM arasındaki bağlantıyı bilmiyorum. E5 nedir, TEM nedir hiçbir fikrim yok. Yani kafada sıfır Ankara'dan gelmişim. Yani dünya benim için Ankara, İstanbul'sa bambaşka bir dünya. Ve o zamanlar daha Google Maps, hocam Google Maps'e baksaydınız filan diyenler olabilir. Henüz daha öyle Google Maps'ler filan yok. İnternet bile, e-mail adresleri bile daha tabii ki tablet döneminden gelmiyorum ama bu kadar çok kullanılmıyor. Bahsettiğim yıllar 70'ler ya da 80'ler değil sevgili arkadaşlarım ama 2000'lerin başı dahi böyle bir dünyaydı. Yani 22 yıllık dönemde nasıl büyük bir sıçrama teknolojik anlamda da yaşadığımızı görüyorsunuz ama bazı şeyler değişmiyor. İlk iş günümde o işe giderkenki heyecanımı daha dün gibi hatırlıyorum. Tabii bu benim ilk iş günüm değildi ama o şirketteki ilk iş günümdü. Ve maalesef bazen şirkettekiler sizi biliyor kabul edebiliyorlar. Yani şöyle diyebiliyorlar. Biz pazartesiden perşembeye business formal giyiyoruz. Cuma günleri Free Friday deyip de size böyle bir üslupla da konuşabiliyorlar. Ya da kendileri o dünyada daha uzun zamandır oldukları için sizi de biliyor kabul edebiliyorlar. Ben hiç unutmuyorum. Ben CV'mde B sınıfı ehliyet yazıyordu ve ilk iş günümde bana arabayı teslim ettiler. Güya ben de tabii ki ehliyet almışım ama Ankara'da sadece oraya yazmak için CV'de güzel duruyor diye ehliyet almışım. Tabii ki şirket de hiç bunu sorgulamamış. Gayet rahat böyle buyurun personel bölümünden, administratif bölümden bana dediler ki buyurun bu da anahtarınız. Ben de hiç bilmiyorum filan demedim. Ben araba hiç kullanmadım filan da demedim. Ne cahil cesareti düşünün. Ben o arabayı aldım. O dönem kaldığım öğretmen evinde kalıyordum.
Öğretmen evine kadar götürdüm ve bu arada ne Yandex var ne Google Maps var, hiçbir şey yok. Ama arabadan indiğimde ayaklarımın nasıl titrediğini size anlatamam. O yüzden ne olur kendinizi mükemmel göstermeye çalışmayın. Kıyafetler noktasında da annelerinize lütfen deyin ki anneciğim 18 yaşımdan sonra dikine büyümeyeceğim. Büyürsem büyürsem sadece enine büyüyebilirim. Ama bu da Hüsmen Ağa olmadığım sürece hiçbir şekilde mümkün değil. Dolayısıyla siz üzerinize tam olan lacivert bir takım elbise alın. Eğer benim gibi satış, pazarlama, bankacılık, denetim, hukuk tarafında çalışıyorsanız içinize de güzel bir beyaz gömlek edinmekte ya da belki açık mavi gömlek edinmekte fayda var. Diğer sektörlerde, kreatif sektörlerde çalışıyorsanız da tatlı bir kanvas pantolon, altına süet bir ayakkabı, üzerine tatlı bir blazer ceket ya da tatlı spor bir ceket sizin ilk iş günü kıyafetiniz olacaktır. Gölgelerin gücü adına güç sizde artık.
Peki ilk iş gününde söylenmemesi gereken sözler nelerdir?
Ah, birkaç tane örnek vereyim. Ay, ben yalnız burada yemek yemem. Yemekhanede yemek yemiyorum. Ay, bence bu iğrenç bir yemek. Ay, gerçekten ben sabahları erken kalkmaktan nefret ediyorum. Ay, pazartesi günlerini hiç sevmem. Takım çalışmasına hiç yatkın değilimdir. Kalabalık ortamlarda çalışamam. Açık ofiste çalışmak bana göre değil. Ay, yani burada ara verilmiyor mu? Yani burada böyle böyle hep beraber mi çalışacağız gibi cümleler, kelimeler sizin izleniminizi olumsuz bir tarafta oluşturacaktır. Tabii ki her şeye evet demek, he demek durumunda değilsiniz. Fakat negatif ifadeler, negatif kelimelerle cümlelere başlamak ya da henüz daha tanışmadığınız, tanımadığınız insanlara şaka yapmak, espri yapıyorum deyip birazcık daha öteye gitmek imajınızı ve algınızı olumsuz yönde etkileyebilir. Nefret ediyorum, iğrenç, hiç sevmem, ay ben bilmiyorum, kesinlikle yapamam gibi cümleleri ve kelimeleri bilmiyorum, hayır, asla, bilmiyorum hocam diyeceksiniz, bilmiyorum deyin ama bilmiyorum ama öğrenmekte çok istekliyim. Lütfen bana açıklar mısınız başka bir şey? Bilmiyorum, yapamam, edemem, demek çok başka bir şey. İlk iş günü aslında ilk başlangıç hayata, kurumsal hayatta, iş dünyasında kendinize attığınız en büyük adım. Bunun sizde bıraktığı anının tatlı ve güzel olabilmesi yine sizin elinizde. Ön hazırlık çok önemli, bunu hiç unutmayın. Ama tekrar söylüyorum, asla mükemmele oynamayın. Kendinize güveniniz olsun ama bu güven kibir olmasın, buna dikkat edin. Alışverişe çıkmadan önce, kıyafetlerinizi almadan önce şirkette lütfen lütfen bu videoyu izleyin. Annelerinize Rüzgar Hoca da şöyle demişti demeyi unutmayın. Üzerinize tam olan kıyafetleri alın ve aldığınız kıyafetlerin birer yatırım olduğunu unutmayın. Yatırımın sizinle birlikte benimki gibi 20 Yıldır devam etmesini istiyor, 20 yıllar devam etmesini istiyorsanız zamansız parçalara da yatırım yapın. Hiç olmazsa baktığınızda sizde güzel anıları olsun ve birer çapa olsun. İlk iş gününüzde de gülümseyerek yolculuğunuzda stilinizi ve ışığınızı yansıtın.